Merhaba arkadaşlar, Prum kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras. Ve bugün arkadaşlar maymuşlarla efsane haritaya devam ediyoruz.
Mehmetcan bak.
Hoş geldiniz maymuşlar.
Hoş bulduk reis.
Hoş bulduk reis.
Bizi vurmayacağım.
Arkadaşlar map'i biliyorsunuz. Yukarıdaki şeyleri sıkıyor. Bizi yere düşürmeye çalışıyor ama biz düşmeyiz ki agam be. He?
Sizi vursam ne olur?
Bize vurursan canımız
Vuramam.
Vuramıyorsun ki.
gitmiyor. Boşa sıkarsın.
Ha tamam.
Sadece yukarıdaki şeyleri vuruyoruz. Daha fazla bu haritaya devam istiyorsanız kaç like?
15.000 like, 15.000.
Ananı avradını ölüyordum.
15.000 istiyoruz arkadaşlar. 15.000 atmayan
15 like.
O araba niye
bizden değil.
Ya tamam anladık 15.000 ya.
hareket etmiyor lan?
Ananı sikim düşeceğim.
Hayda.
Baksana like istiyoruz, laf yiyoruz.
Abi like iste eyvallah da öyle dilenci gibi isteme. Bir milletin ayağını yalamadığın kaldı be Hamza Reis.
Hayda.
Doğru bu arada net.
Abi ayak fetişim yok.
Abi ben buradan hiç atlayamadım biliyor musun?
<gasps> Bug'a girdim ya. Bug'a girdim.
Geçen videoyu hiç atlayamadım. Buğra bana bir taktik versene.
Meto bak.
Abi öldü.
Ananı atladım lan.
Helal lan sana.
Atladım lan.
Helal sana bak. O FPS farkı kanka. Senin önceki bilgisayarda FPS şeyde var.
Abi bak ha.
Abi. Abi ben hiçbir şey anlamadım, ne yapıyorsun?
Meto kaç.
Geldim.
Abim hiç GTA 5 oynamadın mı?
Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön.
Ananı kazandık.
Helal helal. Daha kazanmadık.
Kazandık abi.
Dur dur dur.
Kazandık.
Ananı sikeyim, nereye attın?
<gasps> Tutturamadı oha. Lan.
Aa!
Ananı.
<laughs>
<laughs> Biri gitti.
Abi ben onu görmedim. Araba düştü üstüme. Oha.
Tutmadı mı?
Aa ben burayı yapamazdım zaten KZ'yi.
Buna hiçbir şey atamıyorum ki.
Hadi oğlum.
Ah.
Ben KZ'de çok kötüyüm ya. Yapamazdım zaten.
Yapardım bu oğlum.
Mal.
Ananı avradını.
Mal Buğra.
Ben gazetim çok kötüyüm oğlum.
Yapardım be ya.
Kendi güvenin yoksa bu haritalara oynamayacaksın.
Oyna sanki ben şu an keyiften oynuyorum.
Tamam o zaman keyif almak istiyorsan hep sen geç.
Hangi?
İster misin Deathrun'daki gibi? He?
Deathrun'daki mi? Ama o zaman kanka çok ağlıyorsunuz ya.
Evet. Bu arada bak burada yazıyor ki SV Auto Bunny Hopping açın diyor.
Deathrun'da zaten ağlatıyorum.
Abi ne bunny'si? Bunny olmaz ki bunda.
Öyle yazmış ama yalan mı?
Abi böyle bunny mi olur?
Mertcan istiyor musun kardeşim? Bu elden sonra hep sen geç.
Uy.
Tamam da YouTube pornoyu yasaklamamış mıydı? <laughs> Ananı.
Geri zekalı Meto seni. Beynini sikim
Düştüler mi ya?
Beni Buğra etti orada.
Meto.
Buğra etti.
Ben seni iteklemedim. Ben ittirdim sana.
Yani ben de ittirdim içeri doğru.
Ben de dışarı doğru ittirdim, olur mu? Böyle mi anlaşacağız seninle? İttirmeli, dıştırtmalı.
Aynen böyle anlaşacaksın benimle. İt.
Bak düzgün konuş.
Düzgün konuşmazsam ne olacak?
Karşında arkadaşın yok. Karşında arkadaşın yok.
Ne var? Allah da belanı verir.
Askerlik arkadaşın yok. Gelirim arabanın tekerini patlatırım.
Hadi bekliyorum ben seni burada.
Sikerim.
Sikersen.
Ekip içi kavga çıktı.
Bak oğlum döveceğim ya. Tehdit var amına koyayım videoda ya. Videoya devam etmeden önce arkadaşlar Antiskins hakkında size kısaca bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar vermiş olduğum promo koduyla promo case kısmına gelerek buraya kodu yazıyorsunuz ve kasa açabiliyorsunuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana Dota 2 itemi çıktı ve bu itemi hiçbir şey yatırmadan hesabımı çekebiliyorum. Şimdi göstereceğim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi itemimizi yolladılar. Bedavadan kodu girdim, itemi aldım. Arkadaşlar 346 dolarlık item çıkardık. Bunu şimdi nakite çevirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Buraya geldikten sonra Bitcoin, PayPal, Payeer hesabınız varsa ben Bitcoin'e çekeceğim. Bakalım gelecek para harbiden deniyoruz. Arkadaşlar ödeme geldi. Site güvenilir, haberiniz olsun. Şimdi videoya devam edelim.
Buğra.
Ama ne yapıyorsun lan?
Şımarma yoksa şımartırım.
İyi sen.
Şunu da unutma.
Gel seni kafes dövüşüne davet ediyorum.
Şunu da unutma.
Hı.
Gülüşü güzel olanın acısı büyük olur.
Amına.
Bak bize.
Enayi.
Acı insanı güçlü yapar. Ben seni kafes dövüşüne çağırıyorum.
Oha.
Kafes de şuna.
Ama bu kafes dövüşünde olanlar bıçak, muşta, sonra sandalye.
<laughs> Ya kanka şöyle diyeyim.
Heh.
Şöyle diyeyim, intihar için başka yöntemler de var.
Hadi geç.
Ben de şöyle diyeyim sana.
Böyle yorma kendini.
İlk önce bir ruhsat almam gerekiyor.
<laughs> Ne ruhsatı?
Yumruk ruhsatı. Benim almam lazımmış, öyle dediler.
Al. Al da vurdum.
Bence senin şey alman lazım.
Al.
Ne?
<laughs> Neyse söyle.
Hadi geç geç. Geç, geç şuraya, geç karşıya bakayım neler yapıyoruz sana.
Kaldıracağım.
Beyler direkt map'i bitiriyoruz. Basit zaten karşımızdaki insan.
Tamamdır.
Tamam abi.
Şuradan <laughs> şimdi decoyları şöyle. Şöyle şunları at aga.
Geç geç.
Enayi seni. Beyler.
Oğlum bunlar oha hepsini düşürdü ki Diko'yla orospu.
<laughs> Ne yapıyorlar?
Abi bak biri cidden annesine küfür istiyor ya.
Abi bakın çıkarmayın
Cidden
Ne oldu ki?
beyler.
küfür
Ben
Ben hala atmadım.
istiyor.
atmadım abi.
Ben hala atmadım.
Ananı
Aha onu at.
Ben de atmadım.
sikem.
O gidiyor. Hadi Buğra mı?
Hadi lan ne gideceğim. Hadi kaybol lan işine. Buranın taktiğini Meto vermişti zaten.
Bu toplar orada çok boş ya. Bu toplar çok boş cidden. Eğilince yemiyorsun.
Benim toplar dolu istiyorsan.
Al işte.
Dene. Hadi siktir götünü diktir. Baba.
Kaldık.
Ama eğilince ne oluyor?
İttirin, ittirin, ittirin abi, ittirin.
Ananı sikeyim. Oh!
Buko yedin mi kafana?
Yedim de bir şey olmadı kardeş. Öldürmeyen Allah öldürmez. Vurma yok öyle.
Abi.
Onu vuracaksın. Aha mermi değişiyor enayi.
Şurası oğlum.
Abi kapı açılmıyor.
Orada no scope yapıyorum be.
Açılıyor. Gitti gitti. Çık.
Ananı avradını. Oğlum bunlar niye getirdin buraya sen?
Neylerine niye getirdin?
Aha onu, yukarıdakini düşürmüşler arabayı.
Hay amına ya.
<laughs> Baksana peş peşe atlıyor.
Aa vuramıyorum abi ben ora.
Üçü bir.
Ora. Ananı sikerin.
Orhan.
Aa!
<laughs> Atladı kafanı bugün. Hop.
Ay! Oğlum buraya tek ben mi gelebiliyorum?
Buğra abi ne yapıyorsun lan?
Buraya tek ben mi gelebiliyorum cidden?
Ne yapıyorsun lan?
Çabuk geliyor geliyor, çık oradan.
Ananı.
Heh, güzel, tam geldi. Tamam devam devam.
Tamam.
Bir daha gel, zıpla. Çok güzel.
Tamam.
Tamam devam.
Burada ne yapacağım Hamza?
Çık. Şeylere, merdivenlerden çıkacaksın kanka.
Peki Mertcan burada bir şey elleyebiliyor mu?
Hayır, şu an elleyemiyorum.
Biliyorum tabii.
Ne elliyor?
Şuraya vurup şurayı üstünüze koşurtabiliyor.
Oh!
Şirek geçiriyor yine orada.
Geliyordu lan.
Şirek reis ya.
Ben buraya kadar gelmiştim de yapamamıştım.
Sen şu sona gelmiştin ya.
Evet.
Oğlum bu ne?
Ama çok zor cidden o.
Düşürmüş ki biri o arabayı.
Ben düşürdüm.
<laughs> Enayi. <laughs>
Buradan gidersin.
Nerede bitiyor?
Abi arkanı dön git işte.
Aa, kafaya bir şeyler geliyor.
Aha. <exhales> Burası çok sıkıntı. Can alsaydın, can alsaydın.
Cana hiç gerek yok. Buradan böyle mi atlıyorduk?
Hadi bakalım. Ay, hayır, arkaya doğru. S'ye basarak galiba. Heh.
Ay ay.
Helal.
Oğlum burası çok korkunç.
Düşecek düşecek salak bu düşecek. Hadi lan düş lan köpeğim düş.
Son anda duruyor.
Düş lan köpek bu. Düş artık.
Oğlum Atilla düz bakarak atlasana Atilla.
Ha, buradan oraya.
Önüne bakarak atla.
Buraya mı?
Evet öyle. Tamam.
Heh, oluyormuş demek.
<laughs>
Abi burası çok uyuz ya.
Buradan atlayayım mı?
Atlayabiliyor mu oradan?
Hayır, oradan atlayamaz, imkanı yok.
Yok yok.
Yok yok yok, atlayamaz.
Atilla hadi lan. Atilla orayı yapmamız lazım aga.
Hadi.
Hadi.
İyi atla.
Dur
Hadi Ati.
Hadi.
mouse hassasiyetini arttıracağım.
Ya ne yapıyorsun?
Aa.
Ne alaka ya?
Abi onlarla <laughs>
Kasfiyet ne lan?
Hadi.
kasviyetin.
Arkamı dönerek mi atlayayım?
Hayır, arkanı dön. Hayır hayır hayır, düz.
Düz. Düz.
Al.
Abi.
Orası imkanı yok.
Ya çocuklar bu kadar kolay olmayın ya.
Orası net checkpoint olmalı.
Oo.
Abi checkpoint olmayacak. Ben bu haritayı bitireceğim, bunu anlatacağım.
Burası son zaten geri zekalı.
Baksana hep hakaret ediyor çocuk, farkında mısınız?
He.
Hayır orası son ama yani söylediği laf.
Ha.
Kıskanç çünkü, kıskanç.
Ona
Ananı sikeyim, öldüm.
Aha.
40 canım kaldı.
Canlar gidiyor çocuklar. Ayağımı koklatırlar.
Beyler bana can salın.
Tamam abi.
Bana can salın.
Bak gene birileri düşürüyor bir şeyler ama avrat söveceğim ya.
Abi iki tane decoy hakkımız var.
Abi decoy hakkım var, hakkımını.
Sana bu ülkede yaşam hakkı verildiği için sen şükredeceğine bir de dikoy hakkı diyorsun.
Ananı abi.
Sana da verilmiş abi.
Hayda.
Bana verilir, ben normal.
Adam oğlum ülkeye para sokuyor.
Ülkeyi ileri taşıyorum ben. Ha, mizah sokuyorum, para sokuyorum.
<laughs> Döviz sokuyor bu adam olmasa.
Ananın amına.
Yine kaldık burada.
Abi toplar gitmiyor.
Atilla. Evet.
O topları baga sokana ben topa sokayım.
Atilla ile aynı anda öldük. Aynı yer.
O kim lan düştü? Bu kadar düştü. Ay yok Hamza'ymış.
Ben.
Beyler yine öldünüz mü cidden? Şaka mısınız?
Evet abi.
Evet.
Ananı
Bir tek Buğra kaldı.
Ben Atilla yüzünden.
Bak kendini şu an şey sanıyor böyle kahraman işte. Herkes Buğra'yı konuşacak bu videoda.
Mertcan abi. Havada Buğra abi vurursan yavaşlıyor bu arada.
Ha desene ya. Hop.
Hadi siktiri götün deliktir zuba baba zuba baba.
<laughs> En azından denedin lan Buğra.
<chuckles> Ay.
Buğra abi onun altına vurunca düşüyor.
Mertcan bir köpektir.
<laughs>
Yorumlara da yazın.
Ne alaka oğlum?
Hayır.
<laughs> Yorumlara ne yaz?
Yenilen siz, lafı yiyen ben. Bu işler nasıl olacak Buğra?
At atlasana kanka.
Aklın mı var lan senin he? İtoros.
Baksana kafamı vurdu.
İbibik. He?
Oğlum bağırma öyle.
Oğlum bunu ben deviremiyorum. Niye?
Buğra abi atı devirebiliyorsun, altına atacaksın.
Ananı sikeyim, düş.
<laughs>
<laughs> Atilla kanka sen de at diğerine.
Ay. Hadi lan ibibik. Başka yere.
Araba kaldı ki orada.
Senin ben ağzına sıçarım, tamam mı?
Salak Buğra.
Köpek. Sıçarım ağzına.
Salak Buğra.
Ben oynamıyorum ya bu çocuktan. Ben bu kanalı satıyorum arkadaşlar.
Niye abi, ne oldu?
Alıcı varsa yazsın.
Benimle oynayabilecek bir adam mı
Ha.
200 liraya
istiyorsun?
Alıcı.
veririz abi.
Ben alıyorum.
Bak Atilla şu an şey sanıyor böyle, herkes onu konuşuyor.
Ben alıyorum.
Tüm yorumlarda Atilla Atilla.
Oha Atilla, helal Atilla.
Lay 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 lay.
Ati gitsene.
Bu arada o variller hiçbir şey yapmıyor ya.
Yapıyor da mal Atilla beklediği için salak gibi.
Bitiyor sadece. Ati kanka bak bu geçecek.
Şimdi.
Bekle bekle.
Bu arada bu oyun Adam Sandler'ın bir filminde vardı ya.
Bu oyun gerizekalı, kaç yıllık bir oyun.
Bundan sonra geç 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 koş koş koş. Hadi koş. Atilla koşsana.
Hiç Atari salonuna gitmemiş ki. Yazık.
Ya Atari salonuna gitmiyordum.
Hayır.
Bu arada sikiş salonuna gidiyor.
Masaj salonu mu reis? <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Hatta hadi.
Ati bir tane daha geldi.
Ananı sikerim.
Bir tane daha. Helal.
Bence bu map'in sonunda grev şey açmamız lazım. Noclip.
Bence de.
Neden?
Bence direkt no clip açmamız lazım.
Geçilmiyor kral.
E adamlar niye koymuş o zaman orayı?
Noclip'le geç diye. Şirek'e baksana. Şirek eşek gibi orada bakıyor.
Şey özürlü gibi tipe baksana.
Amına kodumun.
Helal.
Kör Muhammed.
Tamam oğlum, bunları atmana gerek yoktu ya. Kendini şu an şeye soktum bence. Bug'a falan sokacaksın.
Arkana da
Lan geçsene artık, siktir git.
Shrek'in eşeği vardı ya bir tane.
Koş koş. Çok güzel. Hadi Ati. Hızlı hızlı yapabiliyorsun burayı.
Aha.
Beklemene gerek yok çok. Tamam. Şimdi oraya. Hadi oğlum. Şimdi oraya. Hadi.
Buğra abi diyorum ki aşağıya doğru ineyim sonra zıplayayım veya aşağıdan yukarı doğru çıkayım sonra zıplayayım.
Heh. Nasıl yani? Ne anlatıyorsun ya?
Abi ananı.
Arkadaşlar buraya kadar dördümüz sağa geldik. Niye? İyiyiz. Meto kötü. <laughs> Geç abi, geç abi, geç abi, geç abi. Konuşturdum, daldırdım. Koş. Geç abi, geç.
Kesinlikle Noclip'le gelmediler amına koyayım.
Geç abi, hızlı abi, hızlı.
Abi biz hayatımızda no clip kullanmadık.
Enayi kandırdık. Enayi yedik arkadaşlar. Dedik ki checkpoint sistemi o da tamam dedi.
E ben buna nasıl geçeceğim?
<laughs>
Ben düştüm.
Nasıl düştü? <laughs> Baksana ekibe ya.
Salak mı?
Başaramayacaksınız.
Beyler ilk dene hadi sırayla. Ben denemiyorum ilk.
Biri gitti bile. <laughs>
Ha bak taktiğe bak.
Ananı sikim buldum.
Ananı götünden sikerim.
Nasıl buldun?
Tiplere baksana, herkes sıra sıra atlıyor.
<laughs>
<laughs> Ben taktiği çözdüm lan.
İmkanı yok, imkanı yok.
Beyler cidden çözdüm.
Herkes sıra sıra.
Cidden diyorum.
Ne abi?
Şütten.
Noclip'le gel. Mete oraya gelebilir miyiz? İzin var mı kardeşim?
Hayır hayır.
<laughs>
Gel gel.
Noclip açık sandı, hepsi aşağı attı kendini.
Yok.
Evet arkadaşlar, buraya kadar yine basit bir şekilde geldik. Bizim için zorlamadı burası. Basitti.
Ben bak tekte öleceğim, iyi bak.
<laughs> Ananı sikeyim, ölüyordu.
Aa atladım.
Ya Meto niye sıkıyorsun kardeşim benim ya?
Biri öldü bile.
Dur dur Atil bekle bekle. SV Gravity 700 yaparsak.
<chuckles> Biri düştü.
Oha amına koyayım.
<laughs>
Atladım, atladım, atladım.
Tamam. Dur ama bekle. Easy. Basitmiş.
Tamam, no, no.
Demek SV Gravity 700 olacakmış burada mecbur.
Tamam iyi. Oh.
Mecbur mu?
Abi, abi, abi. Oh!
<laughs>
<laughs> Ananı. Hoppa. Hoppa.
Hadi.
Aaaa! Orospu!
Salak çocuklar.
Nasıl orospu? Şerif salıcı. Alo.
Şimdiki checkpoint'imiz o kısım. Bunny açık mı?
Bana bırak ilk ben, ilk ben.
Şeyin bunny'si var. SV Noclip'te misin?
Hayır ben no clip'teyim.
Bekle.
<laughs> Tila havada uçuyor.
Kapat. Tamam. Hamo. Hadi oğlum.
İzle beni abi. Hop. Hop. Şuradan buraya hop. Tamam, şu an sakiniz. Sakiniz. Çok sakiniz.
Bacını hoplatayım.
Sakiniz.
Allah.
Sakiniz. Çok sakinim.
Sol taraftan deneseniz hep. Sağdan deneyin.
Ananı sikerim.
Aha! Şimdi sik.
Aa geçti.
Bu ne? Ne oluyor bunlar?
Oh.
Aa. Mertcan abi ne oluyor?
Mertcan abi bir şey oluyor.
Mertcan ne oluyor lan sana?
Sıkış.
Dur şuradan silah alayım. Aha enayi orada sikmişim.
Ne oluyor oğlum?
Yanına kadar geldim.
Easy.
Easy. Evet arkadaşlar, Mertcan arkadan girdik gördüğünüz gibi.
Kolaydı.
Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.